Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 27 karakterin hepsinde bronz 1 yaptık arkadaşlar. Ve sadece 3 karakter de <clears throat> bronz 2.
You totally deserve that.
Hemen başlayalım.
Hashtag no filter. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Buradan almıştım ben elması. Elmas diyorum altına.
Hashtag loser.
Hemen. Spike. 1000 altın ve 150 güç puanı. Bence bayağı bir karakteri fulleriz.
Bu arada karakterleri şey yaparız.
Ne?
Güçlendiririz. İyi jeton birikecek çünkü.
Evet, güçlendiririz. Yok, elmas var sadece. Ay elma. Altına ben niye elmas diyorum? Her zaman elmasımız olduğu için.
Refunds for everyone! Refunds for everyone!
Ama uzun sürüyor böyle ya.
Evet, şu. Abi Edgar'ı 500 yapamamışım.
Öyle yap.
10.000'e zaten az kaldı arkadaşlar.
750 kutu kaldı. 750 kupa kaldı.
Aynen. 750 kupa bittikten sonra
Hedef 15.000.
artık hedef 15.000. Sonra 20, sonra 25.000, 30.000'de bırakırız.
Niye gerçek hesabını geçmeyeceğim mi?
Say hello to my little friend.
Bunlar da kasarız. Bunu zaten 10.000 yaptıktan sonra bir süre video gelmez büyük ihtimalle. Birazcık öbür hesapları kasmamız lazım.
Wait a minute.
Hiç kasmıyoruz değil mi? Sadece görevler varsa görev. Günlük görevleri, sezonluk görevleri de yapmıyoruz. Mesela bu 36 şey.
Şu an 75'te 75 bir tane hesabınız var değil mi?
O da benim hesabım Among Us. Benim kullandığım hesap. Ne yapıyor? İşte var. Biberler.
Ben onu görmedim.
Biber var.
Bunlar hep 75 veriyor.
Onlar şey gizemli ve üstleri şey veriyor. Değil. Gizemli bir de efsane veriyor sadece. Brock, Colt.
Too pretty for pain.
Kara melek Colt. Aldır.
Rocket Rain!
Brock. Brock Lesnar.
Fight for my ancestors.
Çok karakter var. Hakikaten açılmamış.
Toplam 27 karakter var zaten.
Çok değil ama yine de şey yani. Tarabin veriyor. Ne o gizemli ya.
Give me a beat. Let's rock.
Bir de kostüm açabiliriz. 17.000 falan.
Bence kostümü açma, karakterleri güçlendir.
17.000 şeyimiz var.
Tamam, kostüm açıp şey yapana kadar.
Güç puanımız yok ki bak. Güç puanı yok.
You have been eliminated.
Hepsini 2 yapmamız gerekiyordu ama. Güç olsun, güç gelsin. 20.000 oldu. Ne diyorsun sen?
Calculations are always correct.
This one's on the house. You think so?
Game not over.
Klasik sakız bit.
Ve son karakter.
Tavşan Penny. Niye tavşan?
Başka yok değil mi yanan? Tamam.
Biliyor musun? En sevdiğim karakterler.
22.000. Evet, şurada en sevdiğin karakteri söyle bana.
Burada. Bakalım. Bak.
I could do this if I wanted to.
Gümüş Penny alabilir, Edgar alabilirsin.
Ha gümüş doğru. Alalım.
Can't believe I have to do this.
Buradan ilk gümüş şeyimizi aldık.
I could do this if I wanted to.
Bir tane daha açabiliyoruz. Öbür en sevdiğimi de söyleyeyim. Allah.
Oh, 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 please with the screaming.
Bunun var mıdır?
Bunda yok.
Spike. Vardır büyük ihtimalle.
Tamam. Şimdilik yeter bu videodan.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.